Tarihçiler tarafından Avrupa'da sekizinci yüzyılın sonlarından başlayarak on birinci yüzyıl ortalarına kadar süren dönem Viking Çağı olarak adlandırılıyor. Bu dönem boyunca Vikingler İngiltere ve Fransa başta olmak üzere Avrupa'nın çeşitli bölgelerine yağma akınları düzenlemiş ve insanların korkulu rüyaları haline gelmişlerdi. Bu karmaşa dönemi önemli bir sonucu da beraberinde getirdi. Vikinglerin Hristiyanlarla olan etkileşimleri hiç olmadığı kadar arttı ve bunun sonucunda on ikinci yüzyıla kadar İskandinavya'nın neredeyse tamamı Hristiyan oldu. Böylece daha öncesinde manastır ve kilise gibi dini öneme sahip yerleri yağmalamaktan çekinmeyen Vikingler bu alışkanlıklarını yavaş yavaş sonlandırdılar. Ve on ikinci yüzyıl itibariyle Viking Çağı olarak adlandırılan dönem sona erdi. Peki Vikingler nasıl Hristiyan olmuşlardı? Hangi koşullar Vikinglerin eski pagan inancını terk etmesine ve Hristiyanlığı benimsemesine yol açmıştı? Bunu öğrenmeden önce ilk olarak Vikinglerin Hristiyanlıktan önceki inançlarına, yani İskandinav paganizmine bir göz atalım. İskandinav paganizminde Loki, Thor, Frigg gibi birden fazla tanrının varlığına inanılıyordu. Odin ise bu tanrılardan en yücesi olarak kabul ediliyordu. İbadetler, tanrılara sunulan kurbanlar ve ata ruhlarına yapılan tapınmalar gibi çeşitli ritüeller yoluyla gerçekleştiriliyordu. Hristiyanlığın aksine dini ritüelleri gerçekleştirmek için rahiplerin veya dini görevlilerin varlığına ihtiyaç duyulmuyordu. Vikinglerin gerçekleştirdiği ritüeller Hristiyanlıkta yapılan ritüellere pek benzemiyordu. Bu açıdan eski İskandinav inancı Hristiyanlıkla karşılaştırılınca oldukça farklı gelenek ve uygulamalara sahipti. Viking çağı olarak adlandırılan dönemden önce İskandinav tüccarlar Avrupa'daki farklı topluluklarla ticaret yapıyorlardı. Bu sayede pagan İskandinavlarla Hristiyan toplumlar arasındaki etkileşim artmış ve İskandinavyalılar Hristiyan inancıyla tanışmıştı. Ancak Hristiyan olan bazı toplumlar pagan olan İskandinavyalılarla ticaret yapmayı pek fazla tercih etmiyorlardı. Ticaretin, dolayısıyla zenginliğin azalması ve İskandinavya'daki tarım arazilerinin verimsizliği gibi sorunlar Vikingleri deniz aşırı toprakları yağmalamaya itti ve böylece Viking çağı olarak adlandırılan dönem başlamış oldu. Bu dönemin başlangıcı için tarihçiler yedi yüz doksan üç yılını işaret eder. Bu yıl içerisinde İngiltere'nin doğusunda yer alan Lindisfarne adasındaki Aziz Cuthbert Manastırı Vikingler tarafından yağmalanır. Bu saldırıda İskandinav savaşçılar büyük bir direnişle karşılaşmaksızın muazzam bir ganimet elde etmişler, elde ettiği ganimetler ve köle olarak satmak üzere esir aldıkları keşişlerle birlikte İskandinavya'ya geri dönmüşlerdi.
Bu saldırıdan önce İngiltere gibi Hristiyanlığın benimsendiği topraklarda manastırlara yönelik saldırılar olmadığından bu yapılar saldırılara karşı savunmasız bir şekilde inşa edilmiş ve herhangi bir askeri güç tarafından korumaya alınmamıştı. Ancak Viking savaşçıları Hristiyan olmadıklarından manastır ve kilise gibi yapıları yağmalamak onlar için caydırıcı değildi. Aksine buradaki ganimetler iyi bir şekilde korunmadığından yağma faaliyetleri Viking liderleri ve savaşçıları için oldukça cezbedici bir hale geliyordu. Bu dönemde Danimarkalılar başta olmak üzere İskandinavyalılar Danimarka'nın güneyinde yaşayan Hristiyan Cermen topluluklarıyla etkileşimde bulunuyorlardı. Bu topraklar sekizinci ve dokuzuncu yüzyılda Frank Kralı Şarlman'ın hükümdarlığı döneminde Hristiyanlaşmıştı. Bu toplumlarla İskandinavlar arasındaki etkileşim sınırlı boyuttaydı. Ve bu sınırlı etkileşim İskandinavların Hristiyanlık inancına meyil etmesi için yeterli olmamıştı. Fakat sekiz yüz on iki yılında Danimarka'da ortaya çıkan bir taht kavgası bu durumun değişmesine sebep olacaktı. sekiz yüz on iki yılında Danimarka'nın yerel krallarından biri olan Hemming'in ölümünün ardından tahtın varisleri arasında bir iç savaş patlak verdi. Danimarkalı bir soylu olan Harald Klak sekiz yüz on dört yılında Frank Kralı Şarlman'ın oğlu birinci Louis'nin sarayına giderek Hemming'den kalan tahtı ele geçirmek için yardım talebinde bulundu. Louis bu yardım talebini kabul etti. Louis'nin de desteğini alan Harold sekiz yüz on dokuz yılında tahta geçmeyi başardı. Tahta çıkmasının ardından ailesiyle birlikte vaftiz olarak Hristiyan oldu. Birçok Viking soylusu da onu takip ederek aynı şekilde Hristiyan oldular. Bu olayın ardından Danimarka'da yapılacak misyonerlik faaliyetlerinin de önü açılmıştı. Harold'ın özel izniyle Reims Başpiskoposu Ebbo, Danimarka'ya gelerek ülkenin çeşitli yerlerinde misyonerlik faaliyetleri yürüttü. Ancak ilk başlarda bu faaliyetler yeterli başarı sağlayamadı. sekiz yüz otuz bir yılına gelindiğinde Ansgar adındaki Frank bir misyoner Papa dördüncü Gregory tarafından Hamburg Başpiskoposluğuna atandı ve İskandinavyalıları Hristiyanlık inancına davet etmekle görevlendirildi. Ansgar bu amaçla İsveç'in Birka kentine gitti ve orada çeşitli misyonerlik faaliyetlerinde bulundu. Bu girişimi kısmen başarılı oldu ve Ansgar Birka'da küçük bir Hristiyan topluluğu kurmayı başardı. Ancak bu girişim Hamburg'un sekiz yüz kırk beş yılında Vikingler tarafından yağmalanmasının ardından sekteye uğrayacaktı. Hamburg'un yağmalanmasının ardından Ansgar daha güneyde bulunan ve kıyı kenti olmaması sebebiyle Viking saldırılarının hedefinde olmayan Bremen şehrine başpiskopos olarak atandı ve hayatının devamında İskandinavya'nın Hristiyanlaşmasında önemli bir rol oynamadı. sekiz yüz altmış beş yılına gelindiğinde ise Bremen'de hayatını kaybetti.
Vikinglerin Hristiyanlığı benimsemesi müttefik kazanmak veya taraflar arasında yapılan barış anlaşmaları gibi politik sebepler sonucunda da gerçekleşebiliyordu. Buna bir örnek Danimarkalı Viking lideri Guthrum ile Wessex Kralı Alfred arasında imzalanan Wedmore Antlaşması'dır. sekiz yüz yetmiş sekiz yılında yapılan Edington Savaşı'nda Guthrum, İngiliz Kralı Alfred tarafından mağlup edildi. Bu yenilgi sonrası imzalanan Wedmore Antlaşması ile birlikte Guthrum vaftiz edildi ve Athelstan adını aldı. Alfred ise bunun karşılığında ona Doğu Angliya topraklarına hükmetme hakkı tanıdı. Ve Guthrum sekiz yüz doksan yılındaki ölümüne dek bir Hristiyan olarak yaşadı. Benzer bir anlaşma ilk Normandiya Dükü Rollo ve Fransa Kralı Basit Charles arasında da yapılmıştı. Yani bu tarz çıkarlara yönelik din değiştirme girişimleri bu dönemde oldukça yaygındı. Tüm Danimarka'yı birleştirerek ülkeyi tek bir elden yöneten ilk kral olarak kabul edilen Harald Bluetooth'un da Hristiyanlığı politik sebeplerden dolayı benimsemiş olabileceği düşünülüyor. Aslında Harald Bluetooth'un Hristiyanlığa geçişi tarihi kayıtlarda birbirinden farklı şekillerde anlatılıyor. onuncu yüzyılda yaşayan tarihçi Widukind'e göre Harold, Poppa adlı bir rahip tarafından vaftiz edilerek Hristiyan olmuştu. Poppa ateşle ısıtılmış bir demiri eli yanmadan taşımayı başarmış ve bu olaydan etkilenen Harold, Hristiyanlığın doğru din olduğuna karar vererek Hristiyanlığı kabul etmişti. Tarihçi Adamus Bremensis tarafından yazılan ve bin yetmiş altı yılında yazımı tamamlanan Hamburg-Bremen Başpiskoposlarının Tarihi adlı eserde Harold'ın Kutsal Roma İmparatoru ikinci. Otto ile girdiği bir savaşta mağlup olmasının ardından Hristiyan olduğu anlatılıyor. İzlandalı tarihçi Snorri Sturluson tarafından yazılan bir sagada ise Harold'ın Kutsal Roma İmparatoru ikinci. Otto tarafından yapılan baskılar sonucunda din değiştirerek Hristiyan olmak zorunda kaldığı anlatılıyor. Yani bu konuda tarihçilerin genel görüşü Harold'ın Hristiyanlığı seçmesinin sebebinin politik olduğu yönünde. Ancak bu din değişiminin Kutsal Roma İmparatorlarına karşı alınan bir yenilginin ardından mı yoksa çeşitli baskılar sonucunda mı yaşandığı kaynak yetersizliği sebebiyle belirsiz durumda. Harold'ın Hristiyanlığı benimsemesinin ardından Danimarka'da Hristiyanlık yayılmaya başlamış ve bu yayılma kısa süre içerisinde Norveç ve İsveç gibi diğer İskandinav ülkelerine de sıçramıştı. Hristiyan olan Viking krallarından bir tanesi de onuncu yüzyılda yaşamış olan Norveç kralı Olaf'tı. Olaf dokuz yüz doksan dört yılında İngiltere'ye düzenlediği bir sefer esnasında Hristiyan olmuştu. Norveç'in ilk Hristiyan kralı olan Olaf, ülkesine döndüğünde yeni inancını ülke genelinde yaymaya karar verdi. Ancak Hristiyanlığı yayma girişimleri pek de barışçıl yollarla gerçekleşmedi. Paganlığı terk etmemekte ısrar eden birçok Norveçli öldürüldü, çeşitli işkencelere maruz kaldı veya sürgüne gönderildi. Bunun yanı sıra ülke genelinde pagan tapınakları yıkıldı ve yerlerine kiliseler inşa edildi. Norveçliler Olaf'ın öfkesinden ancak Hristiyanlığı kabul ederek ya da kabul etmiş gibi davranarak kurtulabilmişlerdi.
Olaf, Hristiyanlığı Norveç'in yanı sıra İzlanda ve Grönland'da kurulan Viking kolonilerinde de yaymak istiyordu. Bu amaçla ilk olarak İzlanda'ya misyonerler gönderdi. Ancak bu misyonerler İzlandalıların ilgisini çekme konusunda başarılı olamadılar. Bunun üzerine Olaf tıpkı Norveç'te olduğu gibi İzlanda'da da insanları zor kullanarak Hristiyan yapma yoluna gitti. Bu doğrultuda o sırada Norveç'te bulunan İzlandalıları esir aldı ve İzlandalıların Norveç'teki tüccarlarla ticaret yapmasını yasakladı. O yıllarda İzlanda büyük oranda Norveç'e bağımlı durumdaydı ve Norveç'le olan ticaretin yasaklanması İzlandalılar açısından büyük bir sorundu. Bunun yanı sıra birçok İzlandalı'nın akrabaları da Olaf tarafından tutsak edilmişti. Tüm bu yaşananlar karşısında İzlandalılar Hristiyanlığı kabul etmeye razı olmak zorunda kaldılar. Grönland'da ise bu süreç İzlanda'ya kıyasla daha yavaş işlemiş ve isteğe bağlı bir şekilde gerçekleşmişti. onuncu yüzyılın sonlarında Grönland'a giden ve orada bir Viking kolonisi kuran Kızıl Erik'in oğlu olan Leif Erikson yaklaşık bin yılında Norveç'i ziyaret etti. Bu ziyareti sırasında Kral Olaf'la görüşen Leif, Olaf'ın isteğiyle vaftiz edilerek Hristiyan oldu. Olaf, Leif'i Grönland'ı Hristiyanlaştırma konusunda kullanabileceğini düşünüyordu. Bu doğrultuda ona Hristiyanlığı Grönland'da yayma görevi verdi. Leif de bu görevi kabul ederek bir rahip eşliğinde Grönland'a döndü. Ve böylece Grönland'da Hristiyanlığın yayılma süreci başlamış oldu. İskandinavya'da Hristiyanlığı kabul eden son krallıksa İsveç'ti. dokuzuncu yüzyıldan itibaren çeşitli yerlerden gelen misyonerler İsveç'te faaliyetlerini sürdürüyorlardı. Ancak bu misyonerlik çalışmaları kalıcı bir sonuç vermemişti. İsveç'in ilk Hristiyan kralı olan Olof, onuncu yüzyılın başlarında Querfurt Başpiskoposu Bruno'nun gönderdiği bir piskopos tarafından vaftiz edilerek Hristiyan olmuştu. Olof, Norveç kralı Olaf'ın aksine Hristiyanlığı zorla yaymayı tercih etmemişti. Ancak buna rağmen gücü ve ülke genelindeki etkisi İsveç'te Hristiyanlığın yayılmasını oldukça hızlandırmıştı. İsveç dahil İskandinavya'nın tamamında Hristiyanlığın hakim din haline gelmesi ise Büyük Knut döneminde gerçekleşti. on birinci yüzyılın ilk çeyreğine gelindiğinde Harold Bluetooth'un torunu olan Büyük Knut, İngiltere, Danimarka, Norveç ve İsveç'in bazı kısımlarını kapsayan büyük bir devlet kurmuştu. Knut Hristiyanlığın yayılmasına büyük önem veriyordu. Bu amaçla İskandinavya'nın çeşitli bölgelerinde kiliseler inşa ettirdi ve misyonerlik faaliyetlerini destekledi. Knut'un Hristiyanlığı yayma konusundaki çabaları dedesi Harold gibi daha barışçıl yollarla yürütülmüş, bu sayede İskandinavya'da henüz Hristiyanlığı benimsememiş olan insanlar da Hristiyan olmuştu.
Görüldüğü üzere İskandinavya'da Hristiyanlık çoğunlukla sosyal piramidin tepesinden aşağıya doğru gerçekleşmişti. Bir kral çeşitli politik ve kişisel sebeplerden dolayı Hristiyan olduğunda ülkenin soyluları da mevkilerini korumak için Hristiyan oluyor ve daha sonra soyluların tebaaları da Hristiyanlığı benimsiyordu. Böylece tepeden tabana doğru daha çok kişisel çıkar odaklı bir Hristiyanlığa geçiş süreci yaşanmış ve bunun da etkisiyle uzun bir süre boyunca paganizmle Hristiyanlık öğretileri iç içe geçmişti. Örneğin çeşitli sebeplerden dolayı Hristiyanlığı benimseyen bir kişi eski tanrılarını kızdırmamak için onlara adaklar adayabiliyor, paganizmden kalma çeşitli ritüelleri uygulamaya devam edebiliyordu. İskandinav destanlarından biri olan Harvarar sagasına göre İsveç Kralı Inge eski tanrılara adanan kurbanlar ve pagan ritüellere son verilmesi için çaba göstermiş, buna karşılık ülke genelinde kendisine karşı oluşan tepki sonucu tahttan feragat ederek İsveç'i terk etmek zorunda kalmıştı. Ancak tüm bunlara rağmen on ikinci yüzyıla kadar geçen zaman içerisinde İskandinavya'da Hristiyanlık neredeyse tamamen benimsenmiş ve paganizmden kalma ritüeller büyük oranda terk edilmeye başlanmıştı. İskandinavya'nın dışında Fransa, Britanya ve Rusya gibi yerlere yerleşen çeşitli Viking toplulukları da bu tarihe kadar Hristiyanlığı benimsemişlerdi. Bu din değişimleri, misyonerlik faaliyetleri ve kültürler arasındaki etkileşim veya çeşitli politik sebepler sonucunda gerçekleşmişti. Vikinglerin nasıl Hristiyan olduğunu ele aldığımız bu videomuzun sonuna geldik. Bize destek olmak ve gelecek videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.